Senin kokun başka. Başarılı. Size hepinizde selam olsun. Şimdi suyun ayarlarını oynayacağım. Çak kardeşim benim. Çak. Çak. Çak kim bu? arkadaşımla suda nefes alma yarışması yapıyorduk. O çok iyi. 8 saattir böyle duruyor. Lan ye! Soğutmuş Senin kokun başka. İbo su soğuk mu? İyi oğlum iyi gel. Abi abi durur buz gibi lan. Bir buçuk saattir gelmiyorsun ya. Ben giremem buna yok. Yok giremem mi? Hadi yakalar her bir yarış gelene kadar. Ha. Gel Ben bu ben gidiyorum ya. Çok fena basıyorum! Sen o squat yapıyor musun? Konumu <laughs> <laughs> gömberen hemen alayım bebek. Yanıyor burası itfaiye çağırın. Gözüken <laughs> kedi videosu ya? Kesiniz de. <laughs> evet buraya kadını ya. Geldi dönüm arazim sana feda olsun Canım benim Kaşına gözüne on tane adam olur Selamun Aleyküm Aşkların en güzelisin, en özelisin, en süperisin Çünkü kalbimdesin Ayçi 22 seninle sıcak bir sohbet yaşamak istiyor Neden olmasın güzel Seni değil. çok seviyorum be Aç şu web gösteririm gösterir onu o güzel göster Aşkım annem o millet olacak üstelik e gönderir misin 100 değil 500 gönderirim canım sevgilim benim Sen çok iyi bir insansın sana söylemem gereken çok önemli bir şey var Söyle ben aslında erkeğim Ne? Ne diyor Can. Test çöz. Ne kadar zekisin testi. Erkek misin kızın mı? Erkek. Kaç 25 artı. Dünya kaç yıl önce kurulmuştur? Çok basit. 2020. Amerika'yı Amerika'ya kim fırmıştı? Elon Musk. Elon Musk. Oh, Türkiye'nin %99'undan daha zekisiniz. IQ dereceniz Albert Einstein'dan daha yüksek. Anne! Albert Einstein'dan daha zekiymişim. <gülüyor> <gülüyor> Efendim et lan, sen. Yok o yapmıyorum. İftira atma ya. Öyle olsun bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum ekran yapıp durma bu. Ya yapmıyorum ya. Beyler adam reynelerini oraya pusmuş. Şerefsize bak ya. Ekrancılık yaptığı yetmiyor gibi bir de istihbarat veriyor. <laughs> bir de ekrancılık yapmıyorum diyor. <laughs> ne vuruyorsun lan ne vuruyorsun? Çekil lan.